Evet, çalışmamızın ikinci gününe geldik. Çalışmamızın ikinci gününde de gene atalarımızla ilgili bir çalışma yapacağız. Bu sefer dünkü kadar uzun konuşmayacağım. Daha farklı, daha iyi bizimle ilgili de çalışmalar yaptıracağım. Evet. Derin nefes alın. Oh. Oh. Ellerinizi böyle bu şekilde kavuşturun. Tam çatınıza koyun. Göğsünüzün ortasına. Ben göğsün çatı diyorum oraya. Çatına. Öyle ilginç ki eliniz oraya pıt diye yerleşiyor zaten. Orada bir bölge var. Oraya yerleşiyor. Oradaki bölge hemen kalbimizin biraz daha üstünde. Kalbimiz aslında ortada biliyorsunuz. Sadece sola doğru yatık. Onun için biz hep onu solda gibi düşünüyoruz. Aslında tam tas tamam göğsümüzün ortasında duruyor. Sola doğru yatmış olarak. Altı sağ tarafa, üstü sol tarafta gibi duruyor. Ah. Neyse. <laughs> Ve şu anda kalbimizin hemen üstündeyiz. Kalbimizin tam arkasında öz varlığımız var. İlahi boyutla sürekli bağlantıda olduğumuz, yüksek benliğimizle bağlantıda olduğumuz merkez var. Ve şimdi ellerimiz tam o bölgenin üstünde. Derin nefes alın, derin nefes alın ve ellerinizde akım başladı şu anda. Avuç içlerinizde, parmaklarınızın ucunda akım harekete geçti. Evrenin yüce bilgeliğinin sınırsız ve koşulsuz sevgisinin kaynağından akan evrenin en yüksek şifa enerjisi şu anda ellerinizde. Derin nefes alın. Şükürler olsun aldığım nefese. Şükürler olsun varlığıma. Şükürler olsun hayatıma. Evet, ayırabilirsiniz çünkü elleriniz ısındı şu anda. Ve şu anda tekrar avuçlarınızın içi, parmaklarınızın uçları özellikle oldukça yüklü bir enerjiyle dolu.
Bu enerji sizin hayatınıza akıyor. Bizim hayatlarımıza akıyor. Şükürler olsun hayatıma. Hayat beni seviyor. Ben hayatı seviyorum. Ben hayatımı seviyorum. Hayatım beni seviyor. Ben seviyor ve seviliyorum. Ben daima sevilesiyim. Ben eşsiz bir varlığım ve ben mükemmelim. Her türlü ayrıntımla mükemmel ve eşsizim. Ben hayatımı evrenin yüce bilgeliğinin kaynağından bana akan ilhamla yaratıyorum. Koşulsuz ve sınırsız sevginin kaynağından akan ilhamla yaratırım. Ben hayatımda her ne oluyorsa onu kolaylıkla şifalandırırım. Ben güçlüyüm. Ben bazen düşündüğümden de daha güçlüyüm. Bazen kendimle ilgili düşündüğümden daha güçlüyüm. Ben gücümün farkındayım. Şimdi ellerinizi kaldırın. Tam kulaklarınıza gelecek şekilde. Biraz daha şöyle. Şimdi öne doğru getirin. Şimdi arkaya doğru getirin. Aşağıya indirin. Şimdi solar plexus bölgenize, tam midenizin üstüne. Şimdi daha aşağıya. Böbreklerinizi de içine alabileceğiniz o bölgeye, karın bölgenize.
Şimdi leğen kemiklerinizi kuyruk sokumunuzdan itibaren tüm bacaklarınızı ve ayaklarınızı içine alabilecek şekilde. Şimdi şu hareketi yapıyoruz ve atıyoruz. Evet. Şimdi ellerinizi temizleyin. Enerjiyi değiştirdiniz. Evet. Şimdi derin nefes alın. Birazdan ikinci bölüme geçeceğiz ama gene atalarımızla ilgili bir çalışma yapacağız. Gene ikinci bölümde atalarımızla ilgili olarak yaptığımız çalışma, dün akşamki çalışma aslında yüzleşme ve temizlik çalışmasıydı. Ben size direkt yüzleşme kelimesini çok fazla kullanmadım. Belki bir kere geçmiştir ama çünkü yüzleşme dediğiniz zaman size açıkladığım sebeplerden dolayı biraz ürkütücü gelebilir düşüncesi hissettim. O yüzden yüzleşme kelimesini kullanmadım. Aslında dün akşam, sizler çok merak ediyorum. Belki gece rüyalarınızda da bir takım şeyler gördünüz. Daha sonra bugün gün içerisinde de devam etmiş olabilir. Gün içerisinde bazı geriye dönüşler, bazı geçmişe ait olaylar, yaşadığınız olaylar, kendinizi sebepsiz yere yalnız hissetmiş olabilirsiniz. Yalnızlık duygusu gelmiş olabilir. Tek başınayım, başka kimse yok benim hayatımda duygusu gelmiş olabilir. Bazı sebepsiz hüzünler, bazı sebepsiz kendini kötü hissetmek, yani kötü hissetmek derken hafif bir depresif hal, sanki bu dünyada değilmişsiniz gibi ve sanki sürekli başka bir rüya aleminde bağlıymışsınız ama aynı zamanda bu dünyadaymışsınız gibi bir duygu yaşamış, böyle bir gün geçirmiş olabilirsiniz. Ve ben sizden bugün bir şey rica edeceğim. Biliyorsunuz benim e-mail adresimi, Somnur benim ismim, somnur@gmail.com veyahut somnur@hotmail.com veyahut web sitesine üyeyseniz zaten oradan direkt de benim e-mail adresimi biliyorsunuz. Veyahut da Messenger'dan bana bu iki gün içerisinde ne deneyimler yaşadığınızı yarın, ama bu gece değil.
Yarın öğlene doğru belki de daha iyi olur. Bu iki gün içerisinde değişik şeyler yaşadınız mı? Gece rüya gördünüz mü? Bu konuyla ilgili benden ifade, yorum veyahut da yanıt bekliyorsanız bunları samimi açıkça yazın. Bana sadece yorum da yazabilirsiniz kısaca. Çok memnun olurum bu geriye dönüşümü aldığım için. Bu çalışmanın içerisinde yaptığımız en önemli çalışma diyeceğim size şu anda atalarımızla olan tekrar bu akşam yapacağımız çalışma. Ondan sonraki çalışma biraz daha, yani bu kırmızı, turuncu diyeceğim <laughs> şimdi. Evet, çünkü yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Ebeveynlerimiz, onlar da aslında bizim karmalarımız. Kim bilir daha önceki hayatlarımızda kimdi? Sizlerin atalarınız olarak gördüğünüz karmalarınızdan birisi zaten. Ve onlar kim bilir kimler şu anda veya değiller ama her an yakınınızda bir yerde de yaşıyor olabilirler. Tekrar sizi korumak, sizinle birlikte olmak, size destek olmak için de geri gelmiş olan atalarınız olabilir etrafınızda. Omuzlar rahatlasın. Hop hop geriye atılsın. Şimdi meditasyon pozisyonuna geçiyorsunuz biliyorsunuz. Bulunduğunuz yerde rahat oturun. Üstünüzdeki takıları çıkartmanızı rica ediyorum. Ben de yüzüklerimi çıkarayım. Ağır takı, kulağınızda küçük küpeler varsa kalabilirler. Ağır metaller, ağır büyük metaller veyahut taşlar. Taşlar çok önemli biliyorsunuz. Taşların enerji güçleri var. Bakın bizim burada bir amatistimiz var. Bizi koruyor. Ama elinizde kolunuzda zaten bu taşlar varsa bunları da çıkartmanızı rica ediyorum. Çünkü onlarda ne tür bir kayıt var şu anda bilmiyoruz. Taşlar kayıt yaparlar. Ve aynı kristal gücüyle de geri yansıtırlar yaptıkları kayıtları. Web sayfasında taşlarla ilgili bir yazı var blog bölümünde. Oradan bulup bakabilirsiniz eğer taşlarla ilgili biliyor olabilirsiniz. Eğer öğrenmek istiyor olabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Evet. Şimdi derin bir nefes alıyoruz. Oh.
Ellerinizi ve ayaklarınızı çalışma boyunca çaprazlamamanızı rica ediyorum. Bulunduğunuz yerde rahat oturduğunuzdan emin olun. Eğer üşüyebileceğinizi hissediyorsanız dizlerinizin üstüne bir battaniye gibi bir şey alabilirsiniz. Ve çalışma boyunca gözlerinizi açmamanızı rica ediyorum. Açarsanız çalışmanın etkisini azaltabilirsiniz. Ama açarsanız da bazı dostlardan duyuyorum, paniğe kapılmayın. Gerekiyorsa tekrar yapabilirsiniz videodan veyahut da o sırada kopmamış, bağlantı kopmamış olabilir. Tekrar kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Evet, bizimle birlikte olması, çalışma boyunca birlikte olması için Baş Melek Mikail'i davet ediyorum. Baş Melek Uriel ve Baş Melek Gabriel. 3 baş melek bu gece bizimle birlikte olacaklar. Oh. Şimdi ben sizin elinizden tutuyorum ki birlikte bir koridorda yürümeye başlıyoruz. Yavaş yavaş gözlerinizi kapatın. Birlikte bir koridordan, karanlık bir koridorda yürümeye başlıyoruz. Koridorun sonunda bir ışık var. Bu ışık dün akşam da gittiğimiz o muhteşem şifa bahçemize açılıyor. Işık giderek büyüyor ve biz koridorda birlikte yürüyoruz. Işık giderek büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ve artık kapıya geldik. Ben sizi burada bırakıyorum. Siz kendiniz bahçenin içine giriyorsunuz. Yanınızda hayatınız boyunca sizinle birlikte olan meleğiniz var. Meleğinizle birlikte bahçeden içeriye girin. Bakın etrafınıza, mis gibi lavantalar, mis gibi güller var. Bir koklayın. Oh, çekin onların şifasını içinize. Lavantanın koruyucu gücünü, gülün yüreğinizi açan gücünü içinize çekin. Bitkiler muhteşem şifacıdırlar ve çok güçlü varlıklardır. Bu boyuttaki bahçemizde, bu şifa bahçemizde güçleri ve şifacılıkları çok daha fazla, çok daha yüksek.
Onların şifasından şu anda faydalanın. Hemen arkanızda bir şelale akıyor. Başınızın üstünde masmavi bir gökyüzü. Etrafınızda kocaman ulu ağaçlar var. Pırıl pırıl masmavi gökyüzü, ışık hüzmeleri pırıl pırıl, şıkır şıkır. Etrafınızda hangi hayvan dostunuzu görmek istiyorsanız onlar etrafınızda. Hayvanlar da şifacıdır. Hayvanlar bizlerin dostlarıdır. Oh, çıkartın orada ayakkabılarınızı bu bahçede. Öyle hayal edin kendinizi. Özgürsünüz. Çimlerin, çimenlerin üzerinde yürüyorsunuz. Özgürce, sağlıklı. %100 sağlıklısınız burada. Burada her şey %100 sağlıklıdır. Burada acı yoktur. Burada keyif, huzur, sükunet, mutluluk ve yüreğinizin tam ortasında neşe ve sevinç vardır. Şimdi yüreğinizin tam ortasına neşe ve sevinç yerleştiriyoruz. Oradaki neşe ve sevinci aktive ettik. Bunu tüm bedeninizde hissediyorsunuz şu anda. Neşe ve sevinç. Neşe ve sevinç tıpkı küçük bir çocuk gibi kolayca kahkahalar atabilen, sevinen, küçücük bir olaydan mutlu olabilen neşe ve sevinç tam yüreğinizin ortasında harekete geçti ve artık hayatınız boyunca sizinle birlikte olacak. Şimdi tam karşınızda bir kapı açılıyor. Bu kapıdan içeriye, bahçeye doğru bütün dün akşam gördüğünüz atalarınız, yeniden onları davet ediyoruz. Dün akşam atalarımızı şifalandırdık. Hepsinin mutlu olduğunu, sevindiğini, iyi olduklarını, bolluk ve bereket içerisinde, sağlık ve mutluluk içerisinde tüm ilişkileri şefkat ve dolu, yürekleri açık, keyif ve neşeyle gönderdik. Ama şimdi onların bu şekilde kalmaları için evrenin en yüksek şifa enerjisini vermek üzere tekrar onları yeniden çağırdık. Şimdi dün akşamki gibi değil, onların arasına girin. Girin arasına, başlayın dolaşmaya. Tek tek bakın yüzlerine. Hepsinde neşe, sevinç, keyif var mı?
Şu anda bir şeyi görmek için kendinizi zorlamayın. Şu anda bütün görüntüler süratle akacak size. Çok hızlı akacak. Ve neyi görmeniz gerekiyorsa detaylı olarak, ayrıntılı olarak neyi görmeniz gerekiyorsa onu göreceksiniz. Şu anda elleriniz, parmak uçlarınız aktive oldu. Evrenin yüce bilgeliğinin sınırsız ve koşulsuz sevgisinin kaynağından akan evrenin en yüksek şifa enerjisi şu anda ellerinizde. Akıtın. Dolaşın onların arasında. Dolaşın. Ve karşılaştığınız her neyse sizinle olan bağlantısını da şifalandırıyoruz şu anda. Sizinle olan bağlantısı her neyse siz onu, bu tamamen kişisel, tamamen size özel, siz onu hissediyorsunuz şu anda.
Şimdi tüm bedeninizde ısınma hissediyorsunuz. Bu enerji tüm sizin bedeninize yayıldı. Atalarınız yavaş yavaş çıkıyorlar artık. Tüm sizin bedeninize müthiş bir ısı yayılıyor. Bütün bu bağlantılar, atalarınızdan taşıyıp getirdiğiniz bağlantılar kayıtlardan temizlenip, şifalandırılıp arındırılıyor. Sizin kayıtlarınızdan çıkartılıyor. Orası, o bölge şifalandırılıyor. Siz, ben artık olgunlaştım. Ben bunu biliyorum. Benim artık bu tür deneyimlere ihtiyacım yok. Ben atalarımdan en güzel olan şeyleri miras olarak kendime aldım. Ve ben bütün atalarıma burada evrenin önünde teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim sevgili atalarım. Bana öğrettiğiniz her şey için teşekkür ederim. Ben sizin sayenizde bugünleri yaşıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi atalarınızın yavaş yavaş orayı terk ettiğini ve kapıdan geçerek gittiklerini, onların güldüğünü, tamamen mutlu olduğunu ve sizin kendinizin hafiflediğinizi hissedeceksiniz. Siz bütün bu bağları, o geçmişten yaptığınız kayıtların hepsini temizlediniz. İşinize yaramayan kayıtları temizlediniz, şifalandırdınız ve atalarınızı uğurluyorsunuz. Onların içinde size yardımcı olacak olanlar istediğiniz zaman gelip size yardımcı olabilirler. Size ruhsal rehberlik edebilirler.
Artık kapı kapandı. Ve şimdi siz bahçenin ortasında hafiflemiş, rahatlamış, belki biraz hafif yorgun ama odağınızda sevinç ve neşe bir pırlanta gibi kalbinizin ortasına işlenmiş olarak duruyor. Şimdi siz derin bir nefes alın. Siz artık hafiflediniz ve güçlendiniz. Gücünüzü geri aldınız. Atalarınızla tanıştınız. Atalarınızla barıştınız. Atalarınızla şifalandınız. Şimdi artık yavaş yavaş bahçeden dışarıya doğru çıkmak üzere harekete hazırlanın. Ben geriye doğru sayıyorum. 3, 2 ve 1. Evet. Evet, gözlerinizi açabilirsiniz aramıza. Tekrar hoş geldiniz. Ellerinizi, ayaklarınızı oynatın. Hemen anında açamıyor olabilirsiniz. Sakin sakin. Oradan geri dönmek o kadar kolay olmuyor her zaman. Ama dün akşam da söylediğim gibi oradan buraya çok şey taşıyorsunuz. Kendi hayatınıza taşıyorsunuz. Huzur, mutluluk, yüce bilgelik, yüce sevgi, yüce anlayışlılık, irade ve mutluluk, huzur, barış, bunları taşıyorsunuz. Hayatınıza taşıyorsunuz. Bütün bunlar bir araya geldiğinizde hayatınıza gönenç de geliyor. Gönenç sadece hayatınıza para, pul, altın akması demek değil. Sağlık, varlık, mutluluk, iyilikler, güzellikler, yüreği şefkat dolu dostlar demek gönenç. Hayatınıza gönenç taşıdınız oradan.